Eh, al işte, gelin getirdim sana.
Bu haltı edeceğin içime doğmuştu. Başımıza bir taş yağmadığı kalır şimdi.
Destur ana. Saçından çekip sürüverdim işte.
Cehennem ateşlerine gelesin Davut! Seni istemediğimi bilemedin mi? Bunca zaman hediyelerini almadığımdan anlayamadın mı? Mustafa'yla nicedir sözlüyüz. Ona varacağım. Sen Cemşiroğlu'na gelin olmak nedir bilir misin? Seni istemediğimi bilemedin mi? İki elin bir kuru başınla senin bana ne hayrın olur? Sana hayrım olmaz. Bana da yazık olur. Bırak gideyim. Bastığın toprağı öpeyim. Bırak. Hevesine heder etme beni. Kıyma gençliğimi. Yoksa bir yolunu bulur, nehre atarım kendimi. Katilim olursun.
<laughs>